<laughs> Hayır. <laughs> İnsanlar arasında artık şöyle bir muhabbet geçecek. Sen şey izliyor musun? Neyi? Ya şu var ya, kim? Şu video başında hapşıran YouTuber. He, o mu, izliyorum ben onu ya. Bu videoya sizden aşağıdan 20.000 like bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Dungeons oynuyoruz arkadaşlar. Ben Minecraft'ta çok mükemmel seven, hatta becerebilen bir insan değilim. Ama Minecraft Dungeons ilgimi çekti ve dedim ki ben bunu oynamalıyım. Belki siz de seversiniz. Severseniz güzel bir seri olur. İlk defa bir minecraft oyununu isteyerek oynayacağım. Şuradan kahramanımızı seçebiliriz. Ben seçmeyeceğim. Offline game olarak oynayacağım. Start diyelim. Şimdi bu oyun nasıl bir oyun? Önce ondan bahsedelim. Diablo'yu bilenler zaten biliyor ama Diablo'yu çoğunuzun bilmediğini düşünürsek bu oyun Diablo'nun minecraft versiyonu. Çok basit. Oyunu kısaca anlatmam gerekirse biz zindan zindan dolaşan birisiyiz ve zindanla dolaştıkça kendimize daha fazla, daha güçlü itemleri, eşyaları, kılıçları, zırhları bulup kendimizi güçlendirip boss'u, ana düşmanı yok etmek. Amacımız bu. Yani her zindanda seviye artan kılıçlar, düşmanlar falan var. Öyle kısaca bu. Bildiğiniz klasik Minecraft'tan biraz farklı ama sadece itemler minecraft itemleri, öyle düşünün. Mesela bakın minecraft itemleri yani ve görsellik. Bu kadar ama eğlenceli olduğunu düşünüyorum çünkü benim hoşuma gitti. Eğer siz de severseniz, seri olmasını isterseniz aşağıdan yorum atabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Mutlu olurum. Şimdi tıkla tıkla diyor, gir diyor. Tık, sadece mouse hareket ediyorum şu anda. Tamam. Dalsam. Oy, içinden bir şey çıktı. Benim sorunum şu. İçinden çıkan şey neymiş bu? İçinden şu çıktı işte, sol üstteki. Your sword effective in close combat. Use it to defeat the zombie. Okay. Diyor ki kılıcın diyor yakın dövüşte çok etkili diyor. Sesi kısayım, ses çok fazla. Onu diyor zombilerin diyor içinden geçmek için kullanabilirsin diyor. Tamam abicim ya, ayıpsın. Şöyle hoppa. Çok güzel içinden geçtim. Bu arada bizim karakterimiz kadın. Benim daha çok hoşuma gitti bu tip görsel olarak. O yüzden kadın seçtim ama çok da önemli değil. Zırh mırh geldiği zaman zaten direkt kapatıyor karakterin tipini, cismini, her şeyini. Selamünaleyküm Muhittin mi? Ne yaptın? Köyün içinden geçmişsin. Oş ne güzel vurdum lan öyle, çok hoşuma gitti. Shot the skeleton guard. İskelet diyor muhafızına ateş et. Sağ tuşla ateş ediyoruz diye biliyorum. Doğru, evet. Nerede benim şeyim? Sınırsız galiba şey. Ok mermisi. Ok ve yay kullanmak sınırsız diye düşün. Yo, 39'muş pardon. 39 tane kalmış, tamam. Çok çok kullanmayalım. Ok ve yay niyeyse her oyunda ilgimi çeker benim. Hoppa. Lan niye çok kullanmayalım dedikten sonra direkt ateş etmem. Hoş, öl oradan. Öl. Tamam. Bu topladıklarım şu 8 olan acaba işime yarayacak mı? Ya ne bileyim mesela kılıç satın almada falan mı işime yarayacak? O kısmı tam bilmiyorum. Henüz çözebilmiş değilim. Daha oyunun başındayız zaten. Canlı yayında sormuştum size bu oyunu oynayayım mı diye. Lan bunlar ne? Siz kimsiniz? Kimisi beğenmemiş bu oyunu, kimisi sevmiş. O yüzden arada kaldım, oynayayım dedim. Böyle yeni şeyler denemek arada lazım. Loot varmış burada.
Regeneration. He, can geliyor, dur. He, yemekleri direkt yiyor, tamam. Neyse konumuza dönelim. Ana şunları lootlayabilir miyim? Her şeyi lootlayamıyorum veya normal Minecraft'taki gibi sağ solu kesemiyorum. Sadece düşmanları kese... Oy, ne oldu? He, ana kötümüz bu. Kapana kısıldık. Ana kötümüz olması lazım. Hani bizi durdurmaya çalışıyor. Hey. Şu an kapana kısıldım ve kaçtım mı? Bu muydu yani? Of, çok zordu benim için. Hayatımda girdiğim en zor görevdi. Level 2 oldum. He. Enchant Gear. He. Geliştirme özelliğini şuradan diyor. İçine güç ekle diyor galiba. Tamam. Smiting o. Çarpmasını istiyorum ben. He, upgrade puanı kazan. Aa, upgrade puanı şuymuş. Tamam. Buna vermek istiyorum. He, okey. Bu smites'ın. Adamları çarpsın yani. Çarpıyor diye biliyorum. Umarım doğru biliyorum. Çarpacak mı? Deneyelim. Deneyelim. Hemen deneyelim abi. Hoppa. Smite lan. Smite lan. Oy. Aa, havai fişek oku. Ne işe yarıyormuş? Bunu nereye şey yapabiliyorum? Tamam. Tamam. Bunları takabiliyorum galiba. Aa, bire bastığım anda havai fişek okuna geçiyor. Tamam, güzel. Peki bir saniye. Şimdi normal okum nerede? Normal okum nerede oğlum? Ha, normal okum duruyormuş, tamam. Sadece bire basarsam ekstra oraya geçiyor. Bak şimdi diyor, düşmana ateş et diyor. Şurayı açtım. Tamam, nerede düşman? Göster de ateş edeyim. Al. Hoppa, görsel şölen çok iyiymiş. Havai fişek okunu sevdim. Lan bana ok atma. Bana ok atma. Ha, çarptığım zaman köşede çıkıyormuş. Güzel, o da güzel. Peki bunu alabilir miyim? Oraya nasıl geçeceğim? Geçemiyorum. Mesela buraya nasıl geçeceğim mesela bak. Şu an bunu alamıyorum. Alınmıyor. Muhtemelen ileride yeni bir özellik kazanıp oraya geçebilmem sağlanacak yani, öyle düşünüyorum. Aa, havai fişek sürekli, bir kere değil. Tamam, ben bir yazınca bir tane sandım. Peki ağacı mağacı kırabiliyor muyum? Yok. Galiba ya Minecraft evreni ya, düşünüyorum kırabiliyor olmam lazım diye. Belki ileride o özellikler gelir. Victory. Bu harita bitti o zaman. Harita harita mı geziyoruz acaba? Neyse, olabilir. Dur. 15'te hasar almışım. %100'ünü öldürmüşüm. %0 sandık açmışım. Bir tane açtım ya oğlum. Bu ne? Fishing rod. Ha, balık şey, olta buldum. Verdi yani, çıktı. Peki var mı envanterimde? Burada. Bu arada bu oyun hem online hem offline. Yani ben şu an offline oynuyorum ama online da oynanabilir yani. Bakın ismim şu sağ üstte yazıyor zaten. He, bölge bölge geziyorum. Açık dünya tarzı. Ben hiç Diablo tarzı bir oyun oynamadığım için. Sıradaki göreve git. Git abi sıradaki göreve. Hadi gidelim.
Zorluk. Biraz zor olsun la. Bir orta seviye zor, ikinci seviye zorluk olsun. Çok da kolay olmasın ya.
Fire.
Fazla mı zor oldu acaba? Çok fazla, çok fazla şey var.
Somewhere caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
<laughs> Zombi. Skip abi, görmek istemiyorum. Ben hızlıca sürpriz olsun bana her şey. Ben görmek istemiyorum. Devam. Ne? Kar... Oha. Oha. Fazla zor oldu. Oy, çok güzel itemler çıkıyor. Yeniledim kendimi. Savaştığımız kişinin adı Illager. Neden Illager deniyor? Bunu nasıl açıklayacağım lan size? Ya bu şerefsizmiş, biliyor musunuz? <laughs> Tamam, çok güzel açıklama bence. Yeter. Aa, ESC'ye basınca oyun durmuyor lan. Düşen itemleri kendi alsa süper olmaz mı? Şu an ekstra hasar vuruyorum. Güç çıktı çünkü birisinden ekstra. 2 saniye, 1 saniye bitiyor. Hadi be. Demin diyorum ben de nasıl 24-24 vuruyorum. Git abi, git git git. Hoppa. Aa, oha, canım çok azaldı. Fazla zor oldu bu. Fazla zor oldu ama. Ayıp ama. Aa, hafiflik şeysi aldım, iksiri. Daha hızlı hareket ediyorum. Vur kaç yapabilirim böylece. Hoppa vur kaç. Vur kaç. Vur. Hoppa kaç. Hucu. Ay, ben bir Diablo mu oynasam lan, eğlenceliymiş. Shadow form. Aa, gölge formu. Öldürmeden geçebilir miyim yanlarından? Ama altı peki öldü. He. Gölge formundayken vurduğun anda gölge formundan çıkıyor musun? Mesela çok büyük, çok fazla düşman var. Öldüremiyorsun. Gölge formundan direkt geçebilirsin. Bunları envanterden de seçebiliyorsun ama bunlar direkt içmeliye yönelik. Yani yerden çıkıyor ya, direkt içiyorsun. Lan bir tane şey iç, can iç. Git oğlum git git. Korktum git. Kardeş korkuyorum ya. Bırak beni ya. Fazla geldiniz. Ben bu kadar zor olacağınızı tahmin etmemiştim. <laughs> O zaman bir havai fişeğimiz yok mu? Oba! Havai fişek toplu öldürmek için. Aynen böyle daha iyi. Toplu bir yere havai fişeği çakıvereyim. Süper. Bana vurma. Öl öl. 17, oha 18, 19, 20x combo yaptım. Mükemmel gidiyorum. Allah'ım harikayım ya. Harikayım. Ateşe çıksam ölür müyüm? Ölmem lan. Aa, gölge formunu gene elde ettim. He, gölge formu suikast için birden 150 vuruyorsun. Havai fişek. Birden hani ağır zırhlı düşmanlara birden tek atmak için gölge formu çok işe yarıyor. Anladım. Burada ne var? He, köylüleri serbest bırakıyorum şu an. Okey. Tuzağa düşürmüşler köylüleri. Okçular, ilk hedefiniz.
Beni öldürebileceğinizi sandınız he? Level up oldum oğlum. Level up oldum. Level up olduğuma göre bir tane upgrade puanı kazandım. Peki mesela bak şimdi bak şuradalar. SC'ye bastım. Geliyorlar mı? Geliyorlar evet. Dediğim gibi SC'ye basmak yok. Peki upgrade puanımı şuna harcayamaz mıyım? Mesela multi shot. Birden fazla ateş var. Piercing. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Her 3 oktan birinde birbirinden mi geçiyor ya da arkasından mı geçiyor? Onu tam anlamadım. Neyse önemli değil. Bir kere ben zaten ve bu arada bir tane özellik verebiliyorum. Rapid fire. Arka arkaya ateş ediyor. Güzel. Fire, fire, fire. Bir atışta 5 ok ateş eder. 5 ok birden. Birbirinin arasında giden ok atıyormuş. Bu daha güzel. Ben çok ok atmak yerine bir tane ok atıp birbirinin arasında gitmesini tercih ederim. He, içinden geçiyormuş. Hayır ya. Hayır, yanlış anlamışım. Yanlış anlamışım. Birden fazla ok seçeymiştik. Neyse. Totem'dan anladım. Başka bir şey seçemiyor muyum? Upgrade, unupgrade, unupgrade. Abi öl. İptal, iptal ya. İçinden geçmesi güzel de. Yani. Çok da değil. Lan kuzular da var. He, kesersem. Aa. He, doğru. İneği keseyim bari. İçinde et çıksın. Yirik. Yiyek de canlanak. Buralara gideyim ben. Aslında buraya gitmem gerekmiyor. Ha, buralara gelmek istiyorum. Farklı şeyler bulurum belki diye. Okey, okey. Harita var mı? Var. Devam. Hani zırh mı şey kutu falan bulursam daha iyi şeyler çıkar içinden. Daha kolay öldürürüm ben bunları. O yüzden buralara gelmek istiyorum. He he, işte aradığım buydu. Oo, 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 hoş hoş hoş. Bu ne? 4 vuruyor. Bu 1. Oha, bu 5 vuruyor. 10'a 16 vuruyor benim elimdeki. Bu 17 26. Tabii ki bunu takacağım. Tabii ki seni takacağım. Bunları satabiliyor muyum? Ben bilmiyorum. Belki yere bırakıyorum, belki satıyorum. O konuda şu anda emin değilim. Ama bulduğum iyi oldu. Şimdi ben kazma buldum ya. Axe buldum yani. Balta işte hatta. Şimdi axe buldum ya. Ağaçları kesebilir miyim acaba şu an? Yoksa ağaçları hiçbir zaman kesemez miyim? Yok mu öyle bir şey? Aa, creeper. Öl lan. Patlayacaksın mı? <laughs> Rengi soldu. <laughs> Ay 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 ay. Oo, çok canımı götürüyor. Creeper'ları kesinlikle okla dalmamız gerekiyor. Aşırı canım. Sen kimsin? Sen kimsin? Aşırı zırhlısın sen. Elimdeki olmasa kesinlikle sen beni mahvetmiştin.
İnekçim bana. Aa, ana. Ana. Bu ana yeni. Hay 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 hay. Ha, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Gidin lan. Gölge formu tamam. Gölge formu. Hızlı hızlı hızlı. Birine tek atmamız lazım. Yüksek canlı birine. Şu tek yüksek gibi. Emin değildim ama. Aa şey besliyor bunları. Dur dur dur. Şu besliyor. Öç. Tamam. Büyücü bunları güçlendiriyor ekstra. Önce büyücüyü öldürmek gerekiyor. Tamamdır. Yeni bir aks balta aldım. Bu işe yaramaz. Elimdeki daha güçlü. Bölgeye gezmek bu yüzden işimize yaradı. Elimizdeki daha güçlü. Canım baya zor gidiyor ha. İyi iyi. Gerçi sürekli yeniliyorum ama olsun. Lan okum 29 kalmış, haberim yok. Öyle rastgele ok atıp duruyorum. Oku da kontrol etmem lazım, doğru. Hayır. Hoş. Elma mı o? Elma mı o? Ver onu. Ha bak şuralara gidebilirmiştik, gidememişiz. İnek minek keseyim de can iksiri. Peki şu iksir sınırlı mı? Bir bakayım ona, ben onu görmedim. Galiba sınırlı değil, sınırsız yani. Ondan emin değilim. Henüz emin değilim. Daha oyunun başlarındayız zaten, sorun yok. İleride emin oluruz. Oh. Patla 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 patla. Aferin. Elma. O iş ok da çıktı. Hayır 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 hayır. Heh. Ya ama gitti canım ya. İçimden geçtin ya. Hayır oraya değil, oraya değil. Patla patla patla. Aferin. Tamamdır. Yine tek atayım. <laughs> Oku yanlış geliştirdik ya. Neyse önemli değil. Yeni ok alırım ileride. Ya da bulurum. Artık alıyor muyum buluyor muyum ondan emin değilim. Muhtemelen buluyorum. Alma... <gasps> Ah. Son anda. Neyse iyi ki canım yüksekmişti. Tamam sorun yok. Creeper olduğunu fark edemedim. Tıs sesinden anlamalıydım. Sevdim lan ben bu oyunu. Benim hoşuma gitti. Minecraft oyunu ama Minecraft oyunu gibi değil. Görsellik olarak çok çok tatlı duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Belki siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir boss mos yok mu? Buraya girsem ne olur? Oo hohoy. Bunlar ne? Güzel güzel güzel. Başka bir şey var mı? Yok mu? Yok gibi. Yok aynen. Çıkalım. İyi beleş beleş mal bulduk, güzel. Hala ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Ya bu oyun için ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama sorun yok. Aa örümcekler. Beyni yıkanmış örümcekler. Bir dakika, sizin beyniniz var mıydı?
Oğlum ben sizle arkadaş sanıyordum kendimi. Hani beyinsizlik yüzünden arkadaş olmuştuk. Oy, çok fazlasınız, çok fazlasınız. Bir havai fişek gösterisi. Örümcek ağına... Lan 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 koyun. Şerefsiz koyun. Gel buraya. Gel bırak sandığı. He. Bak. Hız iksiri aldım, güzel. Yeni bir ok da buldum bu arada. Oku takacağım birazdan. Acaba örümcek ağına gelirsem olduğum yerde sabit kalacak mıyım? Şu an bilmiyorum. Neyse bir kere denk gelir. Güç geldi. Güç iksiri aldım. Harikayım. Harikayım. Mükemmelim. Ha yapış. Hayır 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 hayır. Heh. Heh. Bırakın lan beni. Bırakın. Oku takalım. Oş 10 vuruyor. Bir dakika, benimki kaç vuruyor? 10'a 25. Bu 17'ye 43. Çüş, kesinlikle bunu takacağım. Bu özellikle olmasının hiç önemi yok. Şu an şey puanlarım var. Beceri puanlarım da. Beceri puanlarımı kullanmak istemiyorum. Yeni bir ürün item çıkarsa onun için kullanacağım. Köylüleri serbest bırak. Tamam abi. Hemen abi. Bırakayım abi. Ya yere git. Bak şimdi. Oy. Okla normal vuruşum aynı hasar. 178 okum olmuş lan. Okum çok çabuk doluyor. O açıdan hiç sorun etmiyorum. Böyle bol bol kullanıyorum. Yani içim rahat. Yiyecek de bol veriyor. Acaba oyunu çok kolay modda mı açtım? Gerçi önemli değil ya. İnekten ok çıkması peki. Hoppa, bana değemiyorlar bile. Ha, supply. TNT? TNT? Nasıl kullanacağım TNT? TNT'yi nasıl kullanacağım? Bilmiyorum. TNT'yi nasıl atacağım mı? He, böyle. İlk defa geldi, o yüzden bir şaşırdım. Neyse tamam. Önce supply'ı açayım. Yani loot kutusunu açayım. Sonra köylüleri salmaya devam. Köylüm neredesin köylüm? Ne güzel döner balta saldırısı. Köylülerin ineklerini de kesiyoruz. Yiyecek bir şey kalmıyor ama neyse, sağlık olsun artık. Gözüm dondu. Gözüm dondu. Gözümde lens olunca gözüm donuyor bazen. Bütün hepsini saldım. Şimdi buradan kaç diyor. Kaçalım. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Hemen cicik. Uy, çok fazla. Çok fazla. Hoppa. Bir tane TNT. Sal abi. Çok güzel yere attım. Çok güzel yere attım. Patlayın. Of, mükemmel. Harikaydım. Harikaydım, kabul edin. Güç aldım ekstra. Saldır. Güçle. Bu güç sayesinde ben içinizden geçerim. Bayağı acımasız bir şeye dönüştüm. Bence kötü benim ya. Herkesi ben öldürüyorum. Ama kötüleri öldürüyorum. Eğer kötüleri öldürürsem ben kötü sayılır mıyım? Bilmiyorum. Bu konuda henüz şüphelerim var. Bence bunu yorumlarda siz cevaplayın. <laughs> Aa, yeni ok buldum ama level daha şeysi daha düşükmüş, tamam. Sorun yok. Al. Patlayın, patlayın. Patlanarak her an katlanarak. Bu patlamaya katlanmayarak her an. Öyle şeyler işte.
Şuralara gideceğim önce. Önce etrafı araştırmak istiyorum ki yeterli şeyi, ham maddeyi toplayayım. Yeni bir kutu mutu bulursam. Hocam siz bir patlayın. Üf, çok güzel patladınız be. Hayranım sizin patlamanıza. Elma, elma, elma önemli. 350 okum var. Çüş. Buradan aşağı atlarsam. Save var mı save? Save yok. Aşağı atlayayım mı? Atlanmıyor ki, tamam sorun yok. Nasıl kaçtım ama. Nasıl dodge'ladım ama oku. Sandık buldum. Nadir balta bak. İyi ki de geldim, gördün mü bak. Bu daha fazla. Daha iyi vuruyor yani. Böyle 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 kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu oyunun olayı bu. Etrafı araştırmak. Görevi direkt bodoslama gitmek değil. Önce etrafı araştıracaksın. Kendine daha iyi itemler bulacaksın. Sonra hoppa göreve. Aa, düştüm. Düştüm. Hayır. Hayır dalga. Bir dakika. Boşlukla bunu yapabiliyordun ve yeni mi gösteriyorsun bana? Oğlum ben böyle dodge'layabiliyormuşum. Haberim yok. He, şuymuş. Ana. Neyse öğrenmiş olduk. Ölerek öğrenmiş olduk. Bu arada bir kere böyle yaptığın zaman karakter yavaşlıyor. Geri gelene kadar şu aşağıdaki mavi şey geri gelene kadar yavaşlıyor. Bu ne? Ha, hızlı. Hızlandırma iksiri ya. Hoppa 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 hoppa. Yok mu bir TNT ile içinizden geçmem? He? He? Patla bakayım. Patla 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 patla. Hoppa. Böyle öldürürler oğlum. Hey. Ayık olun. Keşke ben bu yerde yuvarlanma özelliğini öğrenmeseydim. Ben bunu sürekli kullanıyorum ya. Online oynarsam başka oyunculara da denk gelme ihtimalim var. Denk de geliyorum zaten. Ama hiç daha girmedim henüz online'a. Single oynamak istedim açıkçası. Oy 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 oy. Az durun lan, az durun oğlum. Ayıp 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 ayıp. Böyle misafirperverlikte yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Söyleyemedim bile ismini. Lavlara geldik. Ne güzel yerlere geldik. Dur. Creeper git. Tek attım. Hayır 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 hayır. He, Creeper gelince dodge'lamam gerekiyor, doğru. Can bas can bas, yoksa öleceğiz. Ölersek en baştan başlarız. Creeper hayır. Oo. Bitti mi? Bu tam bu levelde bitti. Teşekkür ederiz diyor. Bu village'da diyor. Bu köyde diyor. Kurtarıldı diyor. Adamsın sen diyor. Uf, ne hasar vurmuşum be. Ana bir iki sandık kalmış. Bir tane ya da iki tane sandık kalmış. Yani.
%67'sini açmışım. Bundan ne çıktı? Death Camp Mushroom. Ya güçlenirim herhalde. Güç mantarı verdi bana. Hoş, güzel. Güzel. Burası benim bulunduğum köy. Peki save'leniyor mu direkt yoksa ben mi save'leyeceğim? Herhalde kendi save'leniyor. Ben bulunduğum köyden görev seçip görev haritasına gidip daha sonra buradan bölge bölge gidiyorum. He. Böyle böyle son boss'a kadar geleceğiz. Şimdi bu ilk video deneme videosu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben deneme açısından böyle video atmak istedim. Ya şahsen ben sevdim. Eğlendim de oynarken birazcık. Hoş hoş bir oyun. Minecraft gibi ama tam da değil. O yüzden hoşuma gitti. İleriki bölümlerde daha güzel olacağını umuyorum. Daha iyi ekipmanlar, daha zorlu düşmanlar. Ben biraz daha zorlu arttırayım zaten. Böyle yani. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve devamını bekliyorsanız aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Ben Enes. Soldan sizler için çıkardığım videoya bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye bye.